Peki sen harbiden mafya babası mısın?
Sence?
Vallahi bir karizman var ama bilemedim yani.
Sinancığım, hadi sen içeri gir. Dedem merak etmesin, hem çok soğuk zaten.
Tamam, iyi geceler.
İyi geceler.
Alo Ayşegül abla. İyiyim, sen?
İyidir. Bir şey soracağım. Babanla görüştün mü?
Ya aradı da açmadım.
Sema ne oldu?
Siz gidin, ben geliyorum.
Sen konuştun mu hiç?
Yok, ben konuşamadım.
Yoksa seni de mi üzdü Ayşegül abla?
Neyse, boş ver sen.
Ya var ya, bu babamla adam olmaz ya.
Bence de. İyi, öpüyorum seni, konuşuruz sonra.
İyi geceler.
Sinancığım, o konuştuğun Ayşegül abla, babanın arkadaşı Ayşegül abla mı?
Niye sordun?
Çünkü ben de tanıyorum Ayşegül ablayı. Ama ben araları kötü diye duydum. Artık görüşmüyorlarmış hiç.
Yok ya, şakaydı o. Ayşegül ablanın babasından kaçmak için öyle dediler. Niye ben de bilmiyorum.
<laughs> Vay uyanıklar vay.
Babam öyledir vallahi. İşini bilir.
Hadi sen gir içeri. İyi geceler.
İyi geceler.
Baban işini bilir, evet. Baban işini bilir. Alo Erdal, selam. Seninle çok acil bir işimiz var.
O da beni seviyor.
Ne istiyorsun?
Biraz sevgi, biraz şefkat, biraz da huzur.
Bak şurada yolun aşağısında market var.
Ha biliyorum, oradan burayı tarif ettiler.
Sevgi taze bitti. Şefkatse anca bana yetecek kadar. Huzur desen zaten hiç uğramadı. Üzgünüm yani.
Ben bugün sana öküz gibi davrandım değil mi?
Evet.
Ama sevimli bir öküz.
Hiç sevimli falan değildin.
Canım çok sıkkındı ya. Ki hala sıkkın. İşin kötüsü artarak da devam ediyor. Kalbini kırdım. Özür dilerim.
İyi misiniz avukat hanım?
Anlarız şimdi. Yürü gidiyoruz.
Nereye?
Poyraz'a yüzleşeceksiniz. Yürü.
Uzatma. Bitti dedik, bitti.
Nasıl yaparsın bana bunu ya? Haklı çıktın. Adam da şerefsizin teki çıktı. Mutlu musun?
Sema, iyi misin kızım?
İyiyim. Çok iyiyim.
Poyraz işini ne yaptık baba?
Halledeceğiz, merak etme.
İstersen ben çocukları alayım bir görünelim. Bu sefer biraz sert yaparız Ünsal Bey'e. O da anlar dünyanın kaç bucak olduğunu. Yani tabii müsaaden olursa.
Gerekmez. Ben halledeceğim. Biz alırız dedik, adam bizim yüzümüzden oğlundan olacak.
Poyraz için bu kadar uğraşmaya değer mi?
O ne demek?
Yani şey ben... Neden bu kadar çabaladığınızı merak ettim sadece.
Var o adamda bir şey, var, var. Akıllı adam.
Biz kafasız mıyız baba?
Yani ne alakası var Sefer? Siz benim evladımsınız.
Ya ince uçlu şarjın var mı?
Harika bir giriş yaptın. Tebrikler.
Şarjı çok azalmıştı ondan.
Biri görür diye korkmadın mı?
Ya görürse görsün, ne yapayım?
Korkmuyor musun yani?
Korkuyorum. Korkuyorum da yakalanmaktan değil.
Neden korkuyorsun?
Seni bir daha görememekten.
Efendim? Evet Sema Hanım, evin önündeyim. Merak etmeyin, dikkat ederim.
Önümden çekilir misin? Film izliyorum.
İngiliz hasta değil mi bu ya?
Evet.
Ben izlemiştim. Sen ilk defa mı izliyorsun?
Hayır, ben de daha önce izlemiştim. Canım istedi, ikinci kere izliyorum.
Normal bildiğin aşk hikayesi işte ya. Sonu mutsuz biten aşk hikayesi.
Normal. Aşk filmi.
Bütün aşklar mutsuz bitecek diye bir kural var mı ya?
Evet. Özellikle hiç başlamamış olanlar. Ben yatıyorum, uykum geldi. Bırakır mısın kolumu? Kolumu bırakır mısın?
Ayşegül. Özür diledim, değil mi?
Nedense bana gerçekçi gelmiyor bu.
Niye?
Poyraz, ilk günden beri sorduğum bir tane soruya doğru düzgün cevap verdin mi söyler misin? Sana soru sorunca sinirleniyorsun. Niye? Çünkü üstüne gelindiğini düşünüyorsun. Bu ne demek oluyor? Yalan söylüyorsun.
Ne yalanı söylemişim ben? Söyle o zaman.
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilsem herhalde burada olmazdın. Kapının önünde olurdun. Ya Poyraz, ben sana güvenmek istiyorum. Bu kadar. Koşulsuz güven istiyorum ya. Çok mu zor?
Tamam. Tamam. Gerçeği mi bilmek istiyorsun?
Evet. Eğer bilmem gereken bir gerçek varsa ben o gerçeği bilmek istiyorum.
Var.
Seni seviyorum.
Seviyor musun?
Evet.
Ne zamandan beri?
Ya, yani insan tam olarak şu saniyede sana aşık olmuştum diyemiyor şu an.
Emin misin? Güveneyim mi sana?
İnan. Ayşegül. Kabul ediyorum, tamam mı? Ben saçma davrandım, saçmalıklar yaptım, kabul ediyorum. Ama sana söz veriyorum. Bundan sonra her şey çok daha farklı olacak. Söz veriyorum.
Neden durdun?
İnandın mı bana?
Hayır.